Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zengin Fatih yeni videolara da karşınızdayım. Durun, videoyu durduruyorum.
Kar.
Başlayalım.
Kalmış.
Şuna bak, karlar erimiş.
Bu zengin var ya, bu ailesi de çok vakit geçiriyor. Ama fakir onu hiç sevmiyor. Yani seviyor da evleri büyütüyor. Yani evleri büyütüyor ama bu evleri çok büyütüyor ve yeni şey soruyorlar. Hüsamettin düşleri alıyor ve düşleri büyütüyor evleri.
Baba kar canavarı ne olacak? Kar canavarı da
Bu yüzler var ya arkadaşlar. Durun, söylemiyorum sonuçta. Bu yüzler Arda'nın eski dostu.
eriyebilir.
Evet oğlum. Ya ne güzel kar yağıyordu. Neden eridik?
Evet baba, çok garip ya. Şuna bakın. Burada yaşayabilir misin?
Fakir, ben burada kalamam.
Diyor ki fakir ben burada kalamam diyor.
Ben gitmek.
Diyor ki ben gitmek, hava çok sıcak diyor.
Hava çok sıcak.
Dur ya dur, gitme. Bir yolunu buluruz.
Fakir nasıl?
Dur dur tamam. Aklıma bir şey geldi. Bekle burada. Bu işe yarar. Şimdi ya. Ya şimdi açtığımda başka birisi çıkar.
Durun durun, size göstereceğim.
Sıcaklık canım, mecburen buzdolabının Da. Ondan sonra tabii.
<laughs> Nope yani Noel Baba Nope'u.
O neydi öyle?
De.
Bilmiyorum. Açıyorum.
Siren mıydı bu? Dur dur.
Emin misiniz? Bakın soruyorum tekrardan. Keşke bilsem nasıl yaptığımı, her zaman yaparım. Vallahi bu buzdolabı. Zengin Bey açıyor. Gidiyorum.
Olamaz. Bu siren kafa.
Fakir çabuk kapat şunu.
Tamam zengin. Yavaş
Siren Tofi. İnanmıyorum arkadaşlar, siz de görüyor musunuz?
yaklaşıp kapatacağım.
Arkadaşlar videoda bu kadar. Umarım videosunu beğenmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.